Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. İlk videoma hoş geldiniz. Hayatta kalma dünyası oluşturdum. Hemen birinci şahıs alayım geleyim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi şu sandığa bakalım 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 ne var. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ondan sonra odunlarımız var. Odunları şuraya koyalım, dizelim şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Zaten videonun yarısı durdurmakla geçti arkadaşlar. Şimdi şeyimiz var. Haritayı alalım. Lazım olur. Evimizi kaybedersek şey olur arkadaşlar. Avucumuz var. Balığımız var, şeyler var. Bunları büyütelim bence. Büyütelim. Evet. Sonra bir tane daha balık çıktı. Tohum çıktı. Her şeyi alalım bence. Şu tohumu alalım. Şunu yanına, şunu şuraya. Tamam. Sandığı kıracağım şimdi. Kıralım. Arkadaşlar bu dünyayı birlikte yürüteceğiz. Meşaleleri şöyle şuraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi biraz kömür şey yapalım. Videoda olduğum için kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Kalite de düşük olabilir. Onu bulacağım ben kalitesini. Kazalım arkadaşlar. Gelir gelmez dünyaya seviyede bir seviye olalım. Kömür ihtiyacımız olacak kömüre. Sesim geliyor mu gelmiyor mu? Yorumları açabilirsem söyleyin arkadaşlar. O kadar çok bağıramıyorum yani. Azıcık da taş kıralım. Özlemişim ya. Kaç gündür oynamıyorum. Bu yeni kanalım olduğu için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün yeni video yükleyebilirsem yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü pek yoğun değilim de yani atamıyorum abi neyse. Taş 18 oldu. 10, 20, 64 yapamayız da. Bir 30'luk yapalım ya şuradan. 1, 2, 3, tamam 30 oldu. Şimdi ağaç kıralım arkadaşlar. O koyun hemen öldürelim. Elimize şunu alalım abi. Bir dakika ya abi, ekran kayıyor veriyor böyle bazen videodayken arkadaşlar. Yine öldürdük. Koyun gelsen. Evet. Aa tavuk. Lan at var burada.
Neyse. Çiftlik yapacağım arkadaşlar ama çok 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 yakın zamanda. Kardeşimle video gelmesini istiyorsanız videoya like atın arkadaşlar. Kardeşim de Minecraft oynuyor. Çok video gelemez ona çünkü canlı derslerimiz var. Pek video gelemeyecek arkadaşlar. Belki canlı derslerden sonra çekerim. Tamam, maden değilmiş. Aa, maden var lan karşımızda. Ne oldu ya? Neyse. Aa, takmayalım kapımızı. Şöyle odun kırmaya devam edelim. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Odun alıp bir dakika lan. O müzikler. Odunları alıp geliyorum arkadaşlar. Hemen durdurayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Ama baltanın gücü bittiği için şu ağacı kırdım. Baltanın gücü bitti. Şuralar falan aldım. Aa, inek hemen öldü. Şunu şu elimle öldüreceğim. Bu skin'i almak için arkadaş, yani ben bunu skin editörden yapıyorum. Çünkü şey, tabi mod paket diyorum şey, mod uygulamasında karakter alabilirsiniz. Öldür o koy. Gel gel gel. Çünkü arkadaşlar yatak yapacağız. Bu kaçıncı yönümü? Bir tane daha koyun sesi. Nerede? Nerede abicim? Neredesin koyun? Çabuk söyle yerini bana. Şşt, tamam gel bakayım sen. O inek. Ya koyun nerede onu bulamadım abi. Yatak yapacağım ben. Envanter korumuz açık, korkmaya gerek yok. Küçükmüş lan o. Ama büyük koyun sesi geldi. İnek hep doyuruyor bizi. Acıkmışız lan. Arkadaşlar karakterimi sol üstten görebilirsiniz. İnek yok ya, inek yok ya. İnek ne lan, koyun yok. 60 koyun sandım. 60. Koyun mu? Küçük koyun muymuş? Hep küçükmüş. Neyse evimizi yapalım arkadaşlar. Çünkü zombiler gelecek. Şuraya yapalım hemen. İskelet. Lan creeper. Kaç lan kaç.
Sakin bir yere ev yapacağım. Abi koşamıyorum lan. Geliyorlar. Zombiler var. Arkadaşlar 2 dakika şuraya kazıp. Çok kötü ya. Çok kötü durumdayız. Bir dakika, bir dakika. Toprakları ver. Toprakları ver. Burayı kapat. Bir dakika, bir dakika ya. Heyecan yaptım bir. Meşaleyi al eline. Koy şuraya. Biraz kalacağım arkadaşlar. Çünkü burada bir idare edelim. İki evimizi yapana kadar burada idare edeceğiz artık. Ne yapacağız? Onun gerisini yaparız yani. Yaparız bu işi hadi. Şurayı da yapacağım. Ondan sonra o kadar yeter. Oyun kaydoluyor. Orada gösteriyor. Ekmek, elma yiyeceğim arkadaşlar yani. Zaten bayağı bir şey öldürdük. Tamam, bu yeter. Sandığımızı koyalım şuraya. Şu meşaleyi al abi. Şuraya koy. Tamam. Tamam, orası dursun. Kapı gibi bir şey yapalım. Şimdi yemeklerimizi şuraya dizelim arkadaşlar. 5 tane tavuk, 3 tane koyun, 2 tane ünümüz var olsun. Ne şöyle. Odunları falan şöyle koyacağım. 39 tane crafting table yapalım ama şundan yapalım. Kömürlerimi şuraya koyacağım. Tohumlar falan şuraya. Şunu buraya. Her şeyi bir yere koysak olursun, sonra düzenleriz. Arkadaşlar çok zor, zor demeyeyim de kötü durumdayız. Hatta şu haritayı yapılandıralım şimdilik. Biz neredeyiz? Toprağın altındayız şimdi. Neyse kapat abi. Sen de şuraya şey koy. Şunu yaptım. Şuraya koy bunu. Dur yanına koy. Hatta fırın yapalım biz. Taşları ver abi. Alacağım artık. Heh. Dur lan, yanlışlıkla şey 5 5 koyduk. 5 5 koyma lan.
Bir tane fırınımız oldu. Güzel. Yemekleri falan pişirebiliriz burada. Hatta arkadaşlar burası bizim madenimiz olsun değil mi? Aynen, akıllı, mantıklı yani, ne akıllısı. Kazalım. Şuraları ben şey yapacağım ya. Hoşuma gitmiyor bunlar. Bir tane daha taş şey yapmamız lazım. Taş şey ne ya abi, ben de şey şey konuşuyorum yani. Yine şey şey dedim. Şunları al abi, şuraya koy. Sandığı büyütmemiz lazım beyler. Çünkü o yüzden şu ikili ikili diyorum. Odunlardan yapacağım. Şunu bir tane daha büyütelim. Şimdilik şurayı kapatalım. Şimdi düzenledim. Yemekleri şuraya. Bayağı bir yemek toplamış. Deriyi şuraya. Tohumlara gerek, yani bir tarla yaparsak gerek olur. Madenleri şuraya, toprakları buraya yapacağım. Hatta birleştir abi, yer kaplama. Odunlarımı şuraya. Bunu şuraya koyalım şimdi. Şunu şuraya. Madenleri şuraya dedik değil mi? Aynen. Ondan sonra odunları şuraya koyayım. Şu şeyleri, şunları buraya. Arkadaşlar düzenlemek biraz zor da. Zor demeyeyim. Kolay aslında da. İnsan yani nereye koyacağını şaşırıyor. Evet, şimdi biraz taş kazalım. Şöyle birlikte kazmak istiyorum ya. Abi oyun delirdi, bir dakika. Lan hıçkırık tutacağı zaman buldu ha. Şuraya kazacağım arkadaşlar ben. Yine hile yapmak yok arkadaşlar. Hileler etkinleştir dedim ama yok, hiçbirine değmeyeceğim. Çünkü bu survival abi. Hile olmaz. Şimdi şuraları biraz daha kazalım arkadaşlar. Bir dakika, hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Videonun yarısı durdurmakla geçti. Kaç kere diyeceğimize. Ne diyorum oğlum ben? İlk videom olduğu için heyecanlıyım, o yüzden şey yapıyorum. Sandığımıza koyalım şunları. 25-50 yaptı. Toprak nerede lan? Şunu şuraya kat. Tamam. Sabah oldu mu? Bakalım. Daha gece. Bir tane kılıç yapacağım ya. Beklemeyeceğim. Bekleyemeyeceğim. Çok çok koyuyor arkadaşlar. Benim anlamadım hala. Bir tane daha toprak var. Şöyle. Arkadaki seslerden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Ben çıkıyorum abi ya. Envanteri koru açık zaten. Şimdilik. Aç abi şurayı. Ah, sabah oluyor sonunda. Ama zombiler hala dışarıda olabilir. Ama hala büyümemiş şu koyundan bir yatak yapacağım. Örümcek hemen öldürelim çünkü bu dert. Lan niye girdin ya? Gel gel. Ne yapıyorsun lan sen? Dur lan. Sen abi şu kamera kayıp duruyor ya video kayıtında ya. Şuraya kıracağım sen. Oğlum lan dönme ya. Ben bir getiremiyorum, gitme. Her yeri kıralım. Anasını satayım, ben seninle mi uğraşacağım? Ne yapıyorsun gerizekalı? Mal ya bu adam. Zombi. Oğlum Brawl Stars mı oynuyorsun da dönüyorsun ya? Sanki Brawl Stars oynuyorsun ha. Oh be, sonunda öldüm. Şu saçma şeyleri atacağım şuraya ya. Gerek yok. İpleri atmayacağım. Şey yapabiliriz.
Yay. Biz nereden çıktık değil mi? Biz abi yerimizi kaybettik lan, olamaz. Oh, buldum. Buraya gir abi. Buraya maden yapalım. Bir dakika, şöyle açacağım üstünü buranın. Evin de yanına yapacağım arkadaşlar. Odununu alayım. Şimdi şunları 2 dakika koy şuraya. Toprağı da buraya koy. Ondan sonra şu odunları al abi. Şurada yapıverelim kolayca. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim gelebilir yani. Like atın, yorumlar bende kapalı niyeyse. Ben bir şey demedim. Ben de kapalı arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini. Kardeşim de gelebilir yani. Like atın. İkinci kez söylüyorum arkadaşlar. Like atın, kanala abone olun ve kardeşimle video gelsin. Şunun altında oturacağım. Bekleyin arkadaşlar. Nereye yapalım? Buraya yapalım. Şuraya kapatacağım arkadaşlar. 4 tane toprakla olmaz da iş. Tamam, bu yeter ya şu an. Şimdi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 şey yapacağım. Şuradan yapacağım arkadaşlar. Bekle. Kılıçla kazanılmaz kalsın. Şuraya kıracağım. Video yarım saat olacak. Az sonra bitireceğim arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam oldu. Şimdi şurayı kıracağım. Ondan sonra şurayı da kırayım da bize zorluk çıkartmasın abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yaptık. Tamam. Boşluk yerleri kapatacağım ya. Dünyamız güzel olsun. İkinci evde kardeşime yapacağız arkadaşlar. Fazladan odun geldi yani. Olsun. Şöyle yapacağım 2 dakika. 1, 1, 2, 2, 3, 3. Tamam. Şimdi kapıyı yapalım. Kapat abi şurayı. Dolduracağım. Cam yapalım mı? Bu eve yapalım ya.
Şöyle. Oğlum koyun lan. Gel lan buraya. Oh be. Dur şuradan yünümüzü alalım. Hemen yatak yapalım. Oh be, sonunda buldum. Bir tane yatak al. Tamam. Sonunda yaptık arkadaşlar yatağımızı. Şuraya koyayım. Doğma noktasını şuradan ayarlayalım. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Bir an cam yapacağım. Yapayım da yani daha doğrusu. Şimdi bir kat daha çıkalım değil mi? Şimdi çatıyı kapatsak ev dar oluyor. Bir kat daha çıkalım şöyle. Kötü bir şey yazmayın arkadaşlar. Ben size bir şey demiyorum yani. Sevdiyseniz atın. Videoyu sevdiyseniz atın. Yani ben illa like istemiyorum. Beni sevdiyseniz de abone olun. Ben öyle sizi zorlamaya amacım yok. Videoyu sevdiyseniz like atın arkadaşlar. Güzel videolardan şey olmak için abone olun. Bildirimleri açın yani. Kapatayım çatıyı. İkinci katı başka bir videoda yapalım arkadaşlar. Zaten video atmaz çok uzun sürüyor. Bazı YouTuber'lardan duymuşsunuzdur belki. İlk videom olduğuna rağmen benim köyde bir tane abim var. O video çekiyor. Adını söylemeyeyim. Unuttum zaten. O biraz geç atılıyor. İnternetten mi kaynaklanıyor artık, ne yapıyor bilmiyorum. Videomuz 20 dakika olmuş. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Şöyle eşyalarımızı getireyim, kapatayım. Like atın, bildirimleri açın. Benim videolardan haberdar olun yani. Tabi istediğiniz zaman izleyin. Ben karışmam. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Yani abone mi oluyorsunuz artık bilmiyorum.
Abi canımız gitme. Şuraya atlayalım. Neyse boşver. Şimdi crafting table orada dursun yani. Orası şeyimiz zaten. Yap abi şuraya koy. Lan. Lan. Odun da kalmadı. Bir tane bu kalmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi odun kazalım da bizde şey yok. Arkadaşlar şimdilik şunları kazacağım. Bir tane daha koyun var. Şunu at. Çıkmadı lan şansımıza. Evet şunları kazalım. 2 tane lazım abi bak. Ya 4 tane lazım. Ne yapacaktık lan bir? 6 tane alalım da kapı. Ondan sonra kapıdan sonra şey yaparız. Bir tane daha kıralım. Yeter yani. Videoyu bitireceğim şimdi. 22 dakika olmuş. Çok. Lan yine acıktık ya. Böyle gidelim de yiyelim bari. Gel lan kardeşim, sana yatak yapacağım. Ne T'si lan? Şimdi 2 tane sandık. Bir tane kapı. Şimdilik dursun. 2 tane sandığımızı koyalım. Şimdi arkadaşlar. Şuraya ben yine yemekleri koymak istiyorum. Şuraya şey, bunu en sona koyalım. Şuraya odunları, şuraya yine şeyi koyayım. Şuraya toprak. Tamam, envanterde bir şey kalmadı. Şimdi ne oldu lan? Nasıl içinden geçti? Hile falan değil mi? Minecraft'ta hile yok zaten. Herhalde öyle bir. Bir tane de fırın yapaydık da. Neyse boş ver. Öbürkü bölümde yaparız. Burada dursun o. Sonra madenler de dursun. Şu şeyi alalım. Belki lazım olur. Tamam, bunlar dursun arkadaşlar. Alacağım sadece bunlardı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video oldu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir evimiz de oldu. Hadi bay bay arkadaşlar.